Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçmiştir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yengeç burçlarının falına bakıyoruz ve kartlardan da yardım alacağız. Neden? Çünkü yorumlarda bir arkadaşımız yengeç burcunun falını istemişti. Şimdi hemen yengeç burçları için fal bakıyoruz. Açalım fincanımızı. Sevgili yengeçler, bakalım bize yengeç burçlarının falı neler söyleyecek. <clears throat> Ee, öncelikle bir konuda sanki böyle bir, nasıl anlatayım, ee, yük altında gibi hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bir yükün altındaymış gibi. Ee, belirli bazı e, konularda sanki insanlar sizin biraz üzerinize gelmiş ya da işte bazı şeyler, bazı sorumluluklar yüklemiş üzerinize ve bu konuyla alakalı hani ileriye dönük düşüncelerden ve geçmişteki yaşanmışlıklardan dolayı ya da iki kişinin arasında kalmaktan dolayı bir yük altında hissetmek, sanki böyle hani dünya yıkılmış da altında siz kalmış gibi bir hisse kapılmış olabilirsiniz sevgili yengeçler. Çünkü bu dönem sanki böyle bir e, içiniz birazcık kararmış, birazcık hani bazı şeylerden sıkılmış gibi hissediyor olabilirsiniz ama e, böyle sanki bir konuda bir haber bekliyorsunuz. Ya maddi bir destek ya birinin size vereceği bir güzel bir haber ya da ne bileyim bir iş değişikliği ama bir refaha çıkma isteği söz konusu. E, bu yük altında hissetme durumu da böyle sanki hani kötü bir şey gibi değil de sadece çok stres altındaymış gibi e, görünüyorsunuz. Yani birazcık stresli bir döneminizde olabilirsiniz. Yeni kararlar aldığınız bir dönemde olabilirsiniz belki. Çünkü e, böyle sanki bir bir konularda dilekleriniz var, dilek feneri uçurmak e, gibi böyle bir figür çıkmış. Yani böyle sanki bazı konularda dilekleriniz, istekleriniz var. E, bazı noktalarda böyle yapmanız gereken şeyler var. Sorumluluklarınız ve istekleriniz arasında sıkışmışlık durumu var. E, böyle bir noktada kalmış olabilirsiniz. Bir konuda birine boyun eğeceksiniz. E, bazı konularda birinin e, size yardımına sizin yardımınıza ihtiyacı olan birinin e, de size bir yardımı dokunacak. Yani böyle kazan kazan ilişkisi gibi bir durum söz konusu olacak. Bir kişiye de dediğim gibi böyle sanki artık hani onun haklı olduğunu ya da işte haklı olduğu tarafları artık söylemekten çekinmeyeceğiniz bir noktaya gelecek olabilirsiniz.
Karşınızdaki kişi size çok fazla verici davranmış. Yani bu ilişkinizdeki kişi size biraz fazla verici davranmış ve bu durumda sanki biraz sizi nasıl diyeyim şımartmış da olabilir. Ya da şımartmak demeyeyim de karşınızdaki insanın nelerden fedakarlık ederek size bir şeyler verdiğini biraz hani e, fark edemiyor olabilirsiniz son dönemlerde. O yüzden de sanki hani biraz fazla o kişinin üstüne gitmiş ya da yaptığı fedakarlıkları, yaptığı iyilikleri size e, sizin için çok büyük şeyler gibi görünmüyor olabilir. O yüzden de sanki böyle biraz anlaşmazlık durumu söz konusu gibi ama siz e, bu durum karşı taraf size anlat aktardığı zaman hani sizin için ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığını ya da sizi ne kadar hani e, önemli bir yere koyduğunu hayatında siz karşı tarafı anlayacak ve ona artık hani boyun eğmek biraz daha hani teslim olmak gibi bir tabir ama boyun anlayışla karşılayacaksınız. Daha sevecen bir noktaya geleceksiniz. O yüzden de aslında karşılıklı iletişim problemlerinizin çözüldüğü bir dönem olacak Merkür Retrosu'na rağmen. Böyle sanki daha çözüme kavuşan bir noktada olacaksınız. İki kişi var. İki kişinin arasına bir kişi girmiş. Yani böyle belki biriyle bir küslük yaşamış olabilirsiniz ya da aranızdaki bir e, iletişim bozukluğuyla alakalı bir aracıyla e, konuşma ya da aracıyla daha net bir şekilde kendinizi ifade edeceğinizi düşünmüş olabilirsiniz. Ama bu da birazcık sanki hani sizin tarafınızdan ve karşı taraftan biraz daha işleri zorlaştırmış gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım. Sanki böyle hani kendi başınıza bir iletişim ağı oluştursanız daha net cevaplar ve net sonuçlar alabileceksiniz gibi görünüyor demek istiyorum. Bu dönem sanki böyle hani sıkıntı ettiğiniz şeylerin aslında ne kadar basit şeyler olduğunu da biraz anlayacağınız, stres altında olduğunuz bu dönemde sanki o sıkıntılarınızdan arınmak ya da işte o sıkıntıları bir an önce üstünüzden atabilmek için aslında çok küçük hamleler yapmanız gerektiğini ya da bakış açınızın değişti, değişmesi gerektiğini hissedeceğiniz bir dönem olabilir. Çünkü aslında yüreğiniz ve hayatınız, hayat yolunuz çok temiz, çok temiz çıkmış. Özellikle böyle önümüzdeki dönemlerde çok temiz çıkmış. Ama siz biraz kuruntulu ve biraz hani stresli davranıyor olabilirsiniz. Hani olmamış bir olay için ya böyle olursa, ya şöyle olursa, ya hep böyle bir ihtimaller üzerinden kendinizi stres yaratıyor gibi görünüyorsunuz. O yüzden de sanki hani bakış açınızı birazcık değiştirseniz belki sonuçlara daha net bir şekilde ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım.
Bir konuda beklediğiniz bir haber var ya da e, dediğim gibi hani bir beklediğiniz bu haberin de size gelmesi için birazcık bir kademe atlaması gerekiyor. Belirli e, noktalardan geçmesi gerekiyor ya da belirli insanların onayını alması gerekiyor. Bu konuda da hani bu haber size gelecek ama birazcık zamanı var. E, beklediğiniz ya da istediğiniz bir e, gelişmeyle alakalı bir haber bu. E, ve sizin için hayırlı olacak bir noktaya gelecek. Bazı noktalarda kendinizi hani e, iletişime kapattığınız ve bu iletişim e, yollarını karşınızdaki insanlara birazcık zorlaştırdığınız zamanlar olabilir hayatınızda. O yüzden de biraz sanki hani belki yalnız kalıp e, kendi başınıza düşündüğünüzde daha net e, cevaplar alabilirsiniz kendinizden diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve tabağa geçelim. Tabak bakalım. Evet. Ağır ilerleyen, kaplumbağa yavaşlığında ilerleyen bir dilek var. Ee, çevrenizde sizin aslında çok da e, iyiliğinizi istemeyen, yani size karşı birazcık hani yılanlık besleyen, düşmanlık besleyen iki kişi var. Bu iki kişinin sanki hani e, böyle size bir zarar dokunamayacak ama kötü enerjileriyle birazcık sizi çok etkileyecekler. Birazcık sizi çok etkileyecekler de hani çok anlamlı bir cümle olmadı ama e, sanki böyle hani sizi etkileyecek bir noktaya girecekler ve siz sanki böyle kendinizi biraz sıkışmış hissedeceksiniz bazı noktalarda. E, hareket alanınızın kısıtlandığını hissedeceksiniz ve oturup düşünmeye ihtiyaç duyacaksınız. Ee, bu dönem birazcık karışık bir dönem olabilir hayatınızda. Hani çok fazla insanla iletişim halinde olduğunuz ve bu iletişim ağının sizi yorduğunu düşündüğünüz zamanlarınız olabilir ama günün sonunda bir kişiyle el ele tutuşup kafa kafaya verip bütün sorunlarınızı çözebildiğinizi görüyorum sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım ve gerçekten çok büyük bir balığınız var. Çok büyük bir kısmet var. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Bu sizin için gerçekten önemli bir noktaya taşıyacak bir kısmet olacak sizi sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Çok ağır ilerleyecek bir dilek dedim ama sonrasında birdenbire o kadar hızlanacak ki siz bile buna şaşıracaksınız sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şimdi kartlarıma geçiyorum hemen. Kartlarımızı aldık. Bakalım. Ben yine her zamanki ben <laughs> her videoda bir tane kart düşürüyorum elimden, biliyorsunuz. O yüzden mazur görün diyorum ve karıştırmaya devam ediyorum sevgili arkadaşlar.
Evet. Bazen bir tane de değil, birkaç tane düşürebiliyorum. <laughs> Bunu da mazur görün. Evet. Çok sakarım. <laughs> Daha önce de söylediğim gibi beni takip eden, bana abone olan arkadaşlarıma üç tane kart seçip o kartları yorumluyorum. Evet, ben bugün gerçekten aşırı sakarım yalnız. Bu, bu biraz fazla oldu. Normalden de fazla. Biraz ters oturmuşum bugün. Sanırım o yüzden. Şöyle. <clears throat> Bana abone olduğunuza dair aşağıda yazacağım Instagram adresinden eğer ki bana ulaşım sağlarsanız üç sorunuza, ay bir sorunuza üç kart açıyorum ve kartları yorumluyorum sevgili arkadaşlarım. Abone olduğunuza dair ekran görüntüsü atmanız yeterli olacaktır diyorum ve diğer kartlarıma geçiyorum şimdi. Hadi bakalım, kendi kendime challenge yapacağım diyecektim. Düşürmeyeceğim diyecektim. Ama düşürmedim de yani. Tam düşerken tuttum. Bu sefer düşürmeyeceğim. Evet, düşürmedim. <laughs> Evet. Bakalım yengeç burçları için kartlarımız bize ne söyleyecek? Yengeç burçları için kartlarımız bize ne söyleyecek? Bu arada lütfen videoların altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Uyumlanıp uyumlanmadığınıza dair. En azından ben de ona göre bir e, geri bildirim almış olurum. Mutlu olurum. <laughs> Bakalım kartlar ne diyecek? Dediğim gibi bu dönem birazcık arada kalmışlık, birazcık hani hayatta yavaşlama isteği hissetmiş, hissediyor olabilirsiniz. Biraz böyle sanki dünyadan kopma isteği, gerçek e, hayatla birazcık hani ya da hayatın hızından kendinizi birazcık izole etme isteğiyle dolmuş olabilirsiniz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ancak bir konuda gerçekten başarı sahibi olacağınızı ve başarıya ulaşacağınızı söylemek istiyorum. Yani bir konuda e, kendinizle alakalı önemli bir e, başarı elde edeceksiniz ve bu başarı sizi gerçekten e, mutlu edecek. Ancak bazı noktalarda hani bu yavaşlama isteğinizin aslında çok da nasıl diyeyim, doğru bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, yani sanki biraz daha hani bu şu anki durumunuzdan daha yavaş bir noktaya gelirseniz ya da hayatı biraz daha beklemeye alıp e, hayattan koparsanız sanki daha da bir büyük bir kopuşa neden olacak gibi. O yüzden de lütfen e, kendinize ne iyi geliyorsa onu yapın sevgili yengeçler. Bu da e, değnek ikilisi. Yani sizin aslında e, önemli bir konuda bir başarıya, biraz önce de aynı kart çıktı. Ee, önemli bir konuda önemli bir başarıya sahip olacağınız ve başarıyı yakalayacağınız bir noktada ben yaptım, ben başardım diyeceğinizi e, söylüyor. Bazı noktalarda birazcık hani e, kendinizi baskılasanız da, bazı noktalarda e, kendinizle alakalı karar veremeseniz de e, hayatınızın aslında hani o kader çarkı dönecek. Yani farklı bir noktaya geleceksiniz. Hayatınızda önemli bir dönüm noktasının yaklaşmakta olduğunu görüyorum. Aşk hayatında da önemli e, kazanımlar ve önemli e, ilerlemeler söz konusu. Aslında mutlu bir aşk hayatınız olacağını görmekteyim. Ama bu dönem çok stres altındasınız. Çünkü iş yükünüz artmış. Bazı noktalarda çok fazla bir e, yorulmuşluk var. Bir e, bunalmışlık var aslında. Ama bazı şeyler için de bir cesaret deyip yolunuza devam ediyorsunuz. Birazcık cesarete ve yaratıcılığa ihtiyacınız var bazı konularda demek istiyorum. Ee, bazı şey gerçekten bir mahkemeniz olabilir. Ee, bu, bu kart bu anlamada gelir. Ama mahkemeniz yoksa bile bazı şeyleri içinizde çok fazla muhakeme içinde olduğunuz, yani muhakeme ettiğinizi söylemek mümkün. Ee, Asi ve usta kartı bir arada gelmiş. Yani aslında sizin kendinizle alakalı ya da hayatla alakalı verdiğiniz kararların doğru sonuçlar vereceğini ve bu doğru sonuçların da sizi parasal anlamda da hayatın hani gidişatı anlamında da önemli kazanımlara yol açacağını, ama bazı noktalarda da asilik ettiğinizi ya da işte bazı noktalarda hani çok da ım, tatminkar olmadığınızı e, söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda hem para hem de aşk anlamında önemli kazanımların sizi beklediğini söylemek istiyorum ve hemen aşk kartlarından tavsiyeler alalım. Şimdi aşk kartlarımı aldım. Onları karıştırıyorum. Onları karıştırıp onlardan birazcık birkaç tane kart seçtikten sonra ne yapacağız? Videomuzu sonlandıracağız.
Ay, çok özür dilerim. Bakalım aşk kartları ne diyecek? Yeniden aşık olacaksın diyor sevgili yengeçler. Aşkta geçmişini şifalandır diyor aşk kartlarımız. Ve kişisel koruyucu meleğinden yardım al diyor. Ve son olarak geçmişi geçmişte bırak diyor. Bugünkü e, fal bakımımız ve kart açılımımız buraya kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.